Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi Demre'ye geldik Tuğbiş'le. <laughs> Kahvaltı ettik. Kahvemizi içiyoruz. Burada 1 saat 20 dakika falan bir yol geldik Demre'ye. Demre'nin çarşısında şöyle bir yerdeyiz. Şu Greek House Cafe'de yaptık kahvaltıyı. Vallahi gerçekten kahvaltı çok iyiydi. Ya biz yediğimizi çekmiyoruz ama onu dediğim gibi bir önceki videoda söylediğim gibi eğer bu yediğimiz içtiğimiz şeyleri de o bölümleri atlıyoruz. Görmek istiyorsanız yorumlara yazarsanız onları da çekeriz. Ama ben çekme taraftarı değilim. Neyse buraya geldik, kahvaltı yaptık. Burada belki var ya 15 çeşit reçel geldi. Hayatımda hiç yemediğim, görmediğim reçeller vardı. Süt reçeli vardı yani çok efsane bir şeydi tadı.
Domates reçeli,
Domates reçeli. Ya ben domates reçelini çok beğenmedim ama kabak reçeli falan güzeldi.
kabak reçeli, cennet hurması reçeli, havuç reçeli. Bayağı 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 vardı, aklıma gelmiyor.
Bayağı. Ya işte ama her yani o cennet hurmasıdır, domates reçelidir. Bu herkesin damak zevkine hitap edecek şeyler değil yani.
Ama denemek lazım.
Ya denemek lazım aynen. Yani gel mesela biz iki kişilik serpme kahvaltı aldık ama dört kişi falan çok rahat böyle tıka basa doyar yani. Biz zaten şeyin kahvaltının yarısını yiyemedik. Hani diğer o reçellerin tadına bakmak için böyle birer çatal aldık ama gerçekten çok fazla geldi yani. Ve şey de çok iyi burada. Çalışanlar, iş yerine sahipleri de çok sıcakkanlı insanlar. Çok sevdik yani biz burayı. Şu an kış dönemi olduğu için biraz sakin. Biz yazın ailecek tekrar gelmeyi düşünüyoruz bu arada. Öyle beğendik yani. Şimdi birazdan Tuğbiş'le burada yakında neydi ya adı?
Noel Baba Kilisesi.
Ha, Noelbaba Kilisesi ve Likya Uygarlıklar Müzesi'ne gideceğiz. Orada da birkaç bir şeyler gösteririm size. Şimdilik biz kahvemizi içelim, birazcık daha dinlenelim. <laughs> Noelbaba Müzesi'nde görüşürüz. Arkadaşlar merhaba tekrardan.
Şimdi biz Tuğbiş'le Noel Baba Müzesi'ne geldik. Oradan değil, şuradan gideceğiz. Noel Baba Müzesi'ne geldik. Müze kartı aldık. İki kartın tanesi 60 TL. Sonrasında buna yükleme yapıp bir yıl boyunca, değil mi?
Evet.
Bir yıl boyunca tüm müzeleri gezebiliyorsunuz Türkiye'nin her yerindeki. Eğer böyle müze gezgini biriyseniz mantıklı. Gerçi siz zaten biliyorsunuzdur onu, müze gezen insanlar. <laughs> Biz gezmediğimiz için <laughs> yeni öğrendik yani. Bu da bir bilgi yani arkadaşlar, size vereyim. AzizNicalaos. Yani bilmiyorum, salladım şu an. Noel Baba Müzesi. Ne, buranın olayı nedir yani? Noel Baba Müzesi. Ha, Noel Baba AzizNicalaos zaten. Pardon arkadaşlar. Yani ben de bayağı bir cahilim ya. Ya bu benim videoyu izleyip de rehber referans almayın yani. Çünkü ben de bilmiyorum. Ortam böyle. AzizNicalaos buralarda yaşıyormuş arkadaşlar.
Burada küvette süt banyosu yapılmış.
Burası da Nikalos'un küveti. Gülme mi tuttu? Aziz Nikolos'un mezarı. İçini çekmeyeyim, ölü ölü vardır. Önden. Neyse, ölüyü almışlar arkadaşlar. <laughs> Bunlar nedir ya böyle? Ayda zindan galiba.
Baksana.
Bakın arkadaşlar, bizim evin içi böyle aynı şekilde. Tuğba böyle karanlıkta yaşamayı sevdiği için. Sanki bir yarasayla evlendim. Burası zindan. İşte geçmişte buraya suçluları...
Zindan değil orası ya.
Ha?
Zindan değil orası.
Zindan ya, zindan bence.
Zindan falan değil.
Hapishane o zaman.
Hapishane de değil.
Peki nedir Sayın Kültür ve Turizm Bakanı Tuğba Hanım? <laughs> Nedir orası?
Orası bir gizli geçit.
<laughs> Ya arkadaşlar, gizli geçitin bir ucu vardır, bir de çıkışı vardır ya. Burası kalenin avlusu bu arada. Şuraları falan hep kapatmışlar ya. Buralar falan ne acaba? Ya şuraya bir kardeşim, biz bilmiyoruz işte. Bizi bilgilendirecek bir yazı aslında. Bakın burada da şöyle bir yer var.
Bu da bir odası bir şeyin. Kalenin. Allah. Kalenin avlusu böyle. Ya işte eskiler, şimdiki ev anasını satayım. Adamlar ne yaparsa yapsın bir yaşam alanı yaratıyorlarmış. Aa. Burada bir güzellik.
Burası bekleme salonu. Hayır, burası bekleme salonu.
Ha, Tuğba diyor ki arkadaşlar milattan önce 300 yılında burası bekleme salonuymuş. Kendisi bir turizm
Ay çok güzel.
var, gerçekten güzelmiş. Değişik yani. Yani bu tarz yerlerde gezerken her zaman şu aklıma geliyor. İşte geçmişte buradaki insanların buralardan yürüdüğü, burada bir olayların yaşandığı falan. Bana kendimi garip hissettiriyor gerçekten. Şuraya bakın ya, burada var ya kesin. Bak Tuğbi şuraya bak. Oydo, burası var ya bildiğin mahkeme ya.
Neresi?
Şuraya baksana Tuğba.
Ay çok güzel. Oha çok güzel. İki yanda da şömineleri var.
Ya oradan işte şeyler çıkıyor. Arkadaşlar işte suçluları buraya getiriyorlar. Karşı tarafta da AzizNicalaos ortada. Etrafında da işte yardımcıları ortada. Burada insanları yargılıyorlar, suç veriyorlar. Şu kapılardan da içeride bekleyen cellatlar çıkıyor. Şu ortada adamın kafaya
Cellatlar cüceymiş herhalde.
ya birazcık eğilip çıkıyordur. O kadar da değil canım. Yani bildiğiniz şurada ne olaylar ne bir şeyler. Yine burada bir restorasyon çalışması yapılmış. Tövbe estağfurullah ya. Neyse ya, bir şey demek istemiyorum. Ama güzel bir yermiş burası.
Şuradan yukarıya çıkacağız sandım da kilitliymiş.
Galeri katı diyor. Kapatmışlar orayı. Ya bayağı da büyükmüş ha içerisi.
Evet, bayağı büyük.
Dışarıdan bu kadar küçük bir yer gibi görünüyor da bayağı büyükmüş.
Şuna falan baksana ya, ne kadar güzel.
Yani. Ya bir de şey garip ya. Ulan sen o zaman...
Canım devireceğim şimdi onu.
Arkadaşlar ufak bir kaza atlattım. Ya işin garip tarafı şu. O zamanın teknolojisi, şu mermeri sen nasıl bu kadar pürüzsüz böyle yuvarlak yaptın ya.
Aa baksana, gerçekten küvet buldum.
O da garipmiş ya.
Gerçekten küvet buldum ben.
Evet.
Şurada gideri var.
Ya o saksıysa?
O bir küvet.
Şuradan. Şurada bir başka bir zindan.
Bu tarafa nasıl geçeceğiz? Şuradan mı geçeceğiz?
Geçilmiyor herhalde canım.
Şuradan geçeceğiz herhalde. Yo, orası da kapalı.
Kapalı galiba.
Gel şuradan gidelim.
Yine zindan gibi bir yere girdik. Buraya işte. Ya burası bir oda bence. Burada yemek yaptıkları alan olabilir şurası. Ocak mocak yapıyorlardır. Fotoğraf çekmek yasaktır diyor. Ben fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum.
Ne kadar komik.
Flaşlı fotoğrafı çekmek yasaktır diyor.
Ha.
Neden ki?
Belki o flash patlayınca buradaki şeylere zarar veriyor olabilir.
Mum yakmak yasaktır.
Oh. Evet, şu an bir gerçekten yüzüme bir nur geldi. Çünkü ışık karşıda. Çıkış yapıyoruz. Mağaradan. Pardon, kaleden. Ya gözlüğümü takayım ya, gözümü açamıyorum. Allah Allah ya. Şuralara işte görüyorsunuz buradaki, buradan burası eski kantiniymiş şeyin, kalenin. Ablacığım iki karışık tost alabilir miyim? <laughs> AzizNicalaos burada yaşıyormuş. İşte namı diğer Noelbaba. Yani bilmiyorum, ya da kalesiymiş. Güzelmiş ya. Küçük bir yer ama. Hani 5 dakika gezdin, 10 dakika gezdin, bitti. O kadar bir yer. Aa, şurayı da çekeyim. Bakın buraya eski Aziz Nikolaos'un çizdiği resim var.
Diğer yanında da var.
Aa, buralarda bakın şunlar varmış. Ben şimdi görüyorum. Çok güzel ya. Şurada da var. Tahmini. Aa. Lan buraları kör gibi geçtik ya. Yani bunlar hani ilk yapıldığı zamanları düşünürseniz mesela, hani renklerin böyle dökülmediği edilmediği, şunun içini hayal edebilirsiniz yani. Çok güzel. Ya burada yaşanır. Geniş geniş. 500 metrekare ev. Maşallah.
Şunları falan çektin mi şunları?
Haha, aldım onları. Çok güzel ya. Burası muhtemelen bak şu alan tuvalet falan da olabilir ya. Şurada bir delik gibi, çukur gibi bir şey var. Ya da burası işte şurada falan mum yakma yerleri var falan filan. Belki de burası bir ibadet alanıydı, bilmiyoruz ki ne olduğunu.
Şu hareket ne acaba?
Ha?
Şu hareket ne acaba? Orada da o hareket var, burada da o hareket.
Başbuğ Türkeş. Evet arkadaşlar, şu an bir tarihe tanıklık ediyorsunuz. AzizNicalaos ülkücü. Net. El hareketini görüyorsunuz. Küçük bir başbuğ.
Ha yok.
Ölürem Türkiye. Dalga geçiyorum ya.
Geçme canım.
Neyse biz burayı... Lan burası bitti galiba ya Tubiş. Gidelim mi?
Hadi şuradan geçelim.
Aa, bir de şurası varmış. Oradan da geçelim. Minik tur rehberimiz bize eşlik ediyor. Buradan geçtik sanki ama. Aa.
Baksana şuralara.
Aman aman nereye?
Bütün duvarlar resim.
Aa evet ya. Ya biz bunu az önce geçtik de arkadaşlar şeye.
Dökülmüş bile bazıları. Baksana mesela şuralarda da var ama hepsi dökülmüş.
Yani tam çıkıyor mu bilmiyorum da şuralar rengarenk ya. Boyamışlar komple. Yani eskiden boyamışlar. Aha İsa'yı çarmıha da gelmişler burada. Yo, şuradaki şey bak ne kadar net yukarıdaki.
Bir yukarısını daha çek. Orayı çekiyor mu?
Çekiyor. Yukarı komple alıyorum. Ya şey kolonları komple boyamışlar ya. Ya duvarları falan. Burada işte bir şeyler olmuş. Onu anlatmışlar burada ama.
Şurada. Şu kafalarındaki halka ne acaba?
Ha. Evet bak hepsinin kafasının arkasına bir halka çizmiş. Yuvarlak bir şey çizmişler.
Heykelde de var o halka.
Allah Allah, kafalarına bir şey mi geçirip? Allah Allah.
Bak buradakilerin hepsi de öyle. Bütün resimlerde halka var kafalarında. Dışarıdaki heykelde de halka.
Aynen. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bu adamların niye kafasında halka böyle bir yuvarlak var hepsinde? Bütün resimler insan silüeti olan hepsine öyle yapmışlar. Dışarıdaki heykelde de var. Allah Allah, acaba bu şey olabilir mi? Bir çeşit rütbe, kıdem bildiren bir şey olabilir mi yani?
Baksana şurada bir şeyler yazıyor.
Tahmin ediyorum.
Şurada taşla.
Şuraya elimi sokayım. Burada antik yazılar. Ben size onu öğrendik arkadaşlar ne yazdığını orada. Bunu yazan Tosun neyse. Devamını siz biliyorsunuz. Yani Aziz Nikolaos'a yakışmadı böyle bir laf. Boşuna Aziz demedik sana.
Bak şurada falan da.
Ay. Güneşten gözümü açamıyorum ya.
Buraya geliyoruz da burası mezar bu olur.
Bir yandan da hastalıkla hala mücadele ediyorum. Sesim çok kötü. Neyse arkadaşlar. Burası bitti.